Artık bir ses gurmeliği başlıyor. Basta böyle artık detayları gözetiyoruz. Tizlerde detayları gözetiyoruz. İşte ya yani dışarıdaki sesi yalıtıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim hemen. Evet, ses şu anda tek kulaklıktan geliyor. Moş'tan herkese selamlar. Arkadaşlar umarım afiyettesinizdir. Bugün Lenovo'nun birbirine çok benzeyen uygun fiyatlı iki kulaklığıyla geldim. Ama videoya başlamadan önce sizin için bir not hazırladım. Bu notun kulaklık alırken faydalı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu notumla başlayacağım. O da şu: bize en çok gelen sorulardan biri bu kadar bütçem var ve hangi kulaklığı almalıyım sorusu. Ben de fiyata göre parametre belirledim. Kulaklık piyasasının içindeyiz ve çok yakından takip ediyoruz hani modelleri, fiyatları vesaire. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Ülkemizde dolar TL paritesi bir türlü dengeye oturmadığı için özellikle son 2-3 senedir fiyatlar sürekli artıyor, değişiyor. Bu kulaklıkların çoğu da yurt dışından geliyor. İthal ürünler, yani dolara bağlı olarak değişiyor maalesef. Ben de dolar cinsinden bazı kriterler gözeterek bir genelleme yapacağım. İlk olarak da 15 dolar bandını baz alacağım. Yani 300 lira ve altındaki kulaklıklarda neyi gözetmeliyiz? Maalesef çok fazla model kalmadı. Markalı model çok bulamıyorsunuz. Hala 300 lira altında gözeteceğimiz şey şu: ses kalitesi iyi olsun, beni bir süre götürsün, kullanım süresi de fena olmasın. Burada genellikle ya bütçeniz yetmeyebilir ya da ilk defa TWS kulaklık alacaksınızdır. Hani boşuna para vermeyeyim, ilk bir deneyeyim, memnun kalırsam devam ederim şeklinde. Hala 15 dolar altında gözeteceğiniz şey ki bu kulaklıkları da o bantta değerlendireceğiz. Ses kalitesi fena olmasın ve beni bir süre götürsündür. 15 dolarla 30 dolar bandındaysa arkadaşlar şunu gözetiyoruz. Artık markalı bir ürün olsun, distribütörü olsun ve seste de mikrofonda da artık bir kaliteyi gözetiyoruz arkadaşlar. 30 dolarla 60 dolar arasındaysa kaliteli bir kulaklık alabiliyoruz. Yani ANC'si olabilir, uygulaması olabilir. Tam paket değil ama bazı eksiklikler olabilir ama kaliteli bir kulaklık. Yani mikrofonu da fena değil, ses kalitesi de fena değil. Artık bass, tiz, midler falan devreye giriyor burada. 60 doların üstünde ise tam paket bir kulaklık alabiliyorsunuz. Orada ne devreye giriyor biliyor musunuz? Artık bir ses gurmeliği başlıyor. Basta böyle artık detayları gözetiyoruz. Tizlerde detayları gözetiyoruz. Artık ağırlıklı olarak nasıl kullanacaksanız markayı, modeli ona göre seçiyorsunuz. Bunu söylemek zorundaydım yoksa bu kulaklık heba olacaktı elimde. Çünkü mevcut kriterleri gözetirsem bayağı gömerdim arkadaşlar bu kulaklıkları. O yüzden 15 dolar altında şimdi bu kulaklıkları şey diye gözeteceğiz. Yani zaten çok fazla teknik bilgi de yok. O yüzden bir müzik kalitesine bakacağız. Beni bir süre götürür mü? Ona göre bir inceleme yapacağız deyip şimdi videoma başlıyorum. Lenovo'nun LivePods LP1 ve LP1S kulaklıklarını inceliyoruz bugün. Hemen LP1'den kutu açılımına başlıyorum. Şimdi bu kriterlere bağlı olarak değerlendirmelerimizi yapabiliriz. Kutuyu açtığımda arkadaşlar bizi basit, sade bir kutu karşılıyor. Şöyle Type-C kablomuz var mı diye kontrol edelim. Type-C kablomuz var. Şöyle bir 20 santimlik bir kablo karşılıyor bizi. Burada tek yedek ped koymuşlar maalesef. Hani iki ped olsaydı iyiydi. Burada da kulaklığımız çıkıyor. Yani bu kadar basit aslında bunların kutularında aradığımız şeyler. Hemen şöyle kutumuza da baktığımızda Basit plastikten yapılmış bir kutu. Burada artık malzeme kalitesini de gözetmiyoruz. Yalnız bu LP1 modelinde hemen şunu söyleyebilirim. Kulaklıklar kutudan çok zor çıkıyor. Yani şu pedinden tutup anca çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok kötü tasarlanmış bir kutu maalesef bu. Burayı çok dar tasarlamışlar. Böyle çıkarırken bile böyle siniriniz bozulabilir. O yüzden bir negatif not verebiliriz buradan. Kutu açılıp kapanması güzel. Böyle sabit kalabiliyor. Fena değil. Fiziksel özelliklerine falan baktığımızda hemen şöyle bir takayım. Siz de görün. Şöyle. Pasif gürültü engellemesi de çok iyiymiş bu arada. Hem kulaklar küçük ve şu şekilde duruyor. Dokunmatik alanı da fena değil. Basit bir şekilde basılabiliyor arkadaşlar. IPX4 sertifikası olduğunu düşünüyorum. Yani TR su damlamalarına karşı dayanıklı olduğunu düşünüyorum. LP1'in fiziksel özellikleri genelde bu şekilde. Zaten kısa geçeceğim bugün. Çok fazla özellik yok kulaklıklarımızda. Özellikle ses üzerinde duracağım biraz. Onun dışında bu bölümleri hemen hızlıca geçeceğim. Yine bakayım, Type-C kablomuz çıktı arkadaşlar. LP1S'te iki tane yedek ped de gelmiş. Bu gayet ideal olmuş bunun için. Kutusuna da hemen şöyle bakalım. Yine plastik bir kutu karşılıyor bize ama bu daha şık bir kutu. Şöyle karşılaştırmasını da yapayım. LP1S'in kutusu daha küçük. Rahat açılıyor, kapanıyor. Kulaklıklar kutudan rahat çıkıyor. Şurada bayağı bir boşluk var. Bunun kutusuna da bir eleştiri getireyim madem. Bayağı böyle bir boşta sallanıyor burası. Canınızı sıkabilir. Yani bozuk gibi düşünebilirsiniz. Şöyle. Şurada bayağı boşa sallanıyor evet ya. Hemen onları da kulağıma takayım. Dokunmatiği fena değil. Malzeme kalitesi eh işte diyelim ya. Ona da eh işte diyelim. Şöyle arkadaşlar, LP1S de bu şekilde kulakta duruyor. Kulaktan düşmüyor. Dokunmatiği iyi. Yani fiziksel anlamda ikisine de geçer not verebiliriz. İkisinin bir kutusunda azıcık sıkıntı var. Hemen kullanım sürelerini de söyleyeyim. Sonra ses denemelerine geçeceğiz. LP1'de arkadaşlar 3-3,5 saat kullanabiliyorsunuz. Kutunun toplam kullanım süresi ise 12-13 saatlere çıkıyor. Burada şarjı doluyken mavi ışık yanıyor arkadaşlar. Şarjı bitmeye yakında kırmızı ışık yanıyor. Şarja taktığınızda kırmızı ışık yanıp söner. Sabit kaldığında şarjı dolu demektir. Burada da LP1S'te de yeşil ışık yanıyor şarjı dolu olduğunda. Şarjı bitmeye yakın o da kırmızıya dönüyor. Yine şarja taktığınızda yanıp sönüyor. Sabit kaldığında şarjı dolu demektir. Bunun da bu kadar. Şunu da ekleyeceğim. Bunun Bluetooth sürümü dahi yazmıyor. Maalesef teknik özellikler anlamında çok zayıf kaldı iki kulaklıkta. LP1'in Bluetooth sürüm 5.0 güncel bir sürüm. Dediğim gibi bunda yazmıyor. LP1'de 10 mm'lik dinamik sürücüler kullanılmış. Bunu ses kalitesine de yansıtmış. Bunda neredeyse hiçbir bilgi yok. Yani LP1S'te. LP1'de gene bazı bilgiler vermişler ve o bilgiler gerçekliği yansıtıyor. Teknik özellikler böyleydi. Şimdi bir mikrofon testine geçelim. Müzik kalitelerine hep beraber bakalım. Telefonumu aldım yanıma. Önce LP1'in mikrofon testini yapacağız. Daha sonra da LP1S'e geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle kulaklıkları kutusundan çıkarmamız gerekiyor bu arada. Her ikisinin içinde görebilmesi için. Şöyle LivePods'u gördü. Şimdi önce bir sakin ortamda ses kaydımızı alacağız. Mikrofon test edeceğiz arkadaşlar.
Şu anda Lenovo'nun LP1 model 300 lira altı kulaklığını inceliyoruz arkadaşlar. Sakin bir ortamda sesiniz bu şekilde gidecek karşıya.
Şimdi Serhat'tan bir gürültü rica edeceğim.
Şu an sesimi yaka mikrofonundan alıyorsunuz.
Şimdi de kulaklıktan alıyorsunuz arkadaşlar. Gürültülü bir ortamda Lenovo'nun LP1 modeliyle sesiniz karşıya bu şekilde gidecek deyip konuşmamı sonlandırıyorum.
Evet, LP1'in mikrofon testi bu şekildeydi. Şimdi buradan bağlantıdan kopuyorum. Şimdi de LP1S'in mikrofon testini yapacağız arkadaşlar. Önce yine bir sakin ortamda, sonra da kalabalık ortamda. RL nerede bunda? Hemen şöyle kulaklıklarımı taktım. Gördü, bağlandım. Ses kaydımı açtım.
Evet, Lenovo'nun LP1S kulaklığında sakin bir ortamda sesiniz karşıya bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Yeniden bir gürültü rica edeceğim şimdi.
Yaka mikrofonundayım.
Şu anda sesi de kulaklıktan alıyorsunuz. Lenovo'nun LP1S model kulaklığından gürültülü bir ortamda sesiniz karşıya bu şekilde gidecek arkadaşlar deyip
konuşmamı sonlandırıyorum. Evet, iki kulaklığımızın da mikrofon testi bu şekildeydi. Şimdi hazır LP1S bağlıyken bir müziğimizi denemeye başlayalım. Hemen Spotify'a giriyorum. Başlıyorum sesi yorumlamaya. Bu arada sesi kısayım önce. İki kulaklığın da pasif gürültü engellemesi iyi. Yani dışarıdaki sesi yalıtıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim hemen. Müziği en sona aldım. Güzel, güzel. Biraz hışırtı geliyor alttan. Açtığım her parçada bir çok az bir cızırtı veriyor ama ses sonunda şu anda. Bir iki tuş düştüğünüzde şey oluyor. İdeal bir noktaya geliyor. Midler çok kötü bu kulaklıkta. Yani bayağı bir bok geliyor. Genel anlamda şey geliyor ya. Yüksek sesli bir şey girdim şimdi. Hiçbir sesi temiz alamadım. Yani bütün sesler boğuk geliyor. Çok mutlu olacağınız bir ses kalitesi yok maalesef. Şöyle bir götüreyim. Evet, biraz daha iyi geldi. Yani bu kulaklık bu enseden veriyor sanki. Hani tatmin etmiyor. Kulakları iyi beslemiyor arkadaşlar. Hani müziği açtığınızda direkt kulaktan böyle bir keyif almaya başlarsınız. Böyle sanki enseye enseye doğru veriyor. Baş ağrıtabilir bir kulaklık açıkçası. Şöyle bir az bir devam edeyim. Yani çok berbat değil. 300 lira altı için yani belki alınır ama işte ya. Yani yeter bu kadar. Evde de denemiştim zaten. LP1S için çok olumlu konuşamayacağım. Yani 300 lira altında bile olsa, çünkü şimdi LP1'i yorumlayınca oradaki zaten sürücünün faydasını göreceğiz. Daha temiz, daha bir kulaklık gibi, daha bir TWS kulaklık gibi. Buradan maalesef istediğim kaliteyi alamadım. Şöyle midler zaten çok boğuk geliyor. Basları verdiğinde de böyle yoğun bir şöyle ense köküne inen bir şey veriyor. Çok hoşuma gitmedi. Her şeyi de olumlamak zorunda değiliz nihayetinde. Böyle kapatayım. Çok hoşuma gitmedi şeyi. Çok temiz ses vermiyor çünkü. Bundan çıkıyorum arkadaşlar LP1S'ten. Şimdi bir LP1'e bağlanacağım tekrar. Burada işte 10 milimetrelik sürücünün faydasını görüyoruz. Bu kulaklıkla biraz uğraşılmış en azından. Şöyle bir taktım. Yeniden bağlanmasını bekliyorum. Bağlandı. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum müziğe. LP1'deyiz şu anda. Çıktık bir saniye. Bağlanma. Niye kesildi bağlantı? Kulaklar kapandı mı?
Şimdi hemen hız kesmeden LP1'in müzikalitesine geçeyim dedim ama maalesef bağlantı kopukluğu yaşadım. Sesi bir sola verdi, bir sağa verdi. Şu ucundan tutmaya çalışın. Yani bu kulaklığın fiziki şartları bayağı zorlayacak sizi arkadaşlar. Sesini iyi yapmışlar bunun da ama dediğim gibi kullanımı çok zor. Ben de şöyle bir yerleştirip ara vermeden sesini değerlendireyim. Güzel, bunda temiz. Denemiştim zaten. Temiz veriyor. Ya bası sesi açalım. Midler biraz zayıf kalıyor ama JBL'de o canlılık vardı ya, bu da driver'ından kaynaklı arkadaşlar. Bunda 10 mm'lik driver'ın faydasını görüyoruz. Bunda bilmiyorum zaten o veri yoktu. O yüzden sesi boğuk veriyor. Baş ağrıtan bir sesle geliyor. Şu an temiz alıyorum. Yani yüksek seste eğer kullanım süresi falan iyi olsaydı şahane olurdu. Ve 600-700 liralık bantlara çıkabilecek bir kalite sunuyor bu arada bize. Ne işte kullanım süresi 3-3,5 saat maalesef. Bunda 4 saatti. Total ikisinde kullanım süresi 12 saat. Bu çok zayıf kalıyor arkadaşlar. Ben bir müziği denemeye devam edeyim. Çünkü bu artık kayda değer bir yorum yapabilirim bunun için. Tizle basları çok canlı veriyor. JBL'de vardı bu. O tatta veriyor. Güzel. Hani böyle bangır bangır bas beklemiyorsunuz. Tizlerde de böyle şey beklemiyorsunuz. Midler biraz zayıf. Vokali bazı şarkılarda duyuyorsunuz. Bazı şarkılarda tam böyle hissetmiyorsunuz maalesef. Ama genel anlamda bu fiyat aralığında bu kulaklık hakkını veriyor. Kullanım süresi de bir tık fazla olsaydı gönül rahatlığıyla önerebileceğim bir kulaklık olurdu LP1 modeli. Şimdi arkadaşlar iki kulaklıkta da dokunmatik işlevi zengin. Zaten kullanım kılavuzunda yazıyor. Arkadaşlarımız detayda gösterir size. Oyun modundan bahsedecek olursak, şimdi arkadaşlar LP1'i telefona bağladığımda oyun oynarken yani bu fiyatta o oyun oynanır, çok da beni rahatsız etmedi açıkçası. Ama video izlerken o gecikmeyi bir tık hissettim. Laptopa bağlarken de çok daha fazla hissettim. Yani neredeyse yarım saniyeye çıkabilecek bir şey hissettim.
Laptop'taki o gecikmenin sebebi laptopun içindeki Bluetooth sürücüsünün sürümüyle alakalı abi. Aslında telefonunda daha güncel bir Bluetooth sürümü kullanırken laptopun eskiyse veya
Ha. Laptop eskiydi. Laptop.
laptop'taki sürüm eskiyse o yüzden daha fazla gecikme ya da başka bağlantı problemleri de olabiliyor.
Orada şeydi çünkü burada böyle 300-400 milisaniye hissettim. Orada 500-600 milisaniye yakın bir şey hissettim. Ben de hani onun sebebini şey yapıyordum.
Sebebi aslında o.
Bluetooth sürümü değil mi?
Evet.
Laptop eskiydi çünkü.
Evet.
Ondandır muhtemelen. Yani bu tür sorunlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Muhtemelen televizyondan izlediğinizde bu sefer orada bir gecikme yaşayabilirsiniz. Bunda dediğim gibi Bluetooth sürümü bile yazmıyordu maalesef. Ama daha az gecikme hissettim LP1'e göre. Genel olarak da toparlayacaksak zaten hani 300 lira altında böyle oyun modu, düşük gecikme falan arayamıyoruz. Dediğim gibi o müzikaliteyi arayacağız. Bir de kullanım süresinin bir tık uzun olmasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu iki kulaklığı almalı mıyım, almamalı mıyımı konuşmak için son bölüme geçebiliriz arkadaşlar. Açıkçası uzun zamandır bu kadar vasat Kulaklıklar incelememiştim ama çok satıyor. Satmasının sebebi de tabii ki ucuz olması. 200, 250, 300 TL bandında satılıyor her iki kulaklıkta. Gerçekten artık bu fiyatlara kulaklık bulunmuyor. Doğruya doğru Lenovo'da böyle iki kulaklık sürmüş piyasaya. Şimdi LP1'i almalı mıyım? Niye almalıyım? LP1'in arkadaşlar o sürücüsünden kaynaklı sesi temiz verdiği için 3-3,5 saatlik ve totalde de 12 saatlik bir kullanım sunduğu için alabilirsiniz. Yani LP1S de hemen hemen aynı fiyatta olduğu için açıkçası yani şimdi bu varken bu alınmaz diyebilirim. Çünkü sesi biraz boğuk veriyordu. Hiçbir teknik bilgi yok. Biraz güvensiz bir kulaklık bu. Şimdi bu kulaklıkta neyle karşılaşırsınız? Çok rahat oyun oynayamazsınız. Video izlerken sıkılabilirsiniz. Fiziksel anlamda zorlanabilirsiniz. Ama maalesef bu fiyatlarda bu kulaklık fiyatını hak ediyor diyebiliyorum. Bunun için aynı şeyi de söyleyemeyeceğim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Uygun fiyatlı kulaklık modellerimizde maalesef çok fazla detaya giremiyoruz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.